Merhaba, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Emeklilerle ilgili yeni bir gelişme. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'a emeklilerle ilgili bir soru soruldu. AK Parti grup toplantısı öncesi Vedat Işıkhan bu soruyu cevapladı. Önce o anları bir izleyelim. Ne söyledi, neler açıkladı, üstüne kısaca konuşuruz.
Emeklilere yönelik bir çalışmanız var mı?
Şu an herhangi bir çalışmamız yok. Şu an kamu işçiliği toplu sözleşme sürecine yoğunlaşmış durumdayız. Ee, şu an emeklilerle ilgili bir çalışmamız söz konusu değil.
Peki kadın kadınların e, kadınların
Ha, em, em, evet, ev kadınlarının emekliliğine yönelik e, bir e, çalışmamız söz konusu olacak. O da inşallah Haziran-Temmuz ayında teknik altyapısını hazırladık, hazırladıktan sonra da inşallah e, ben de yaklaşıyorum direkt mikrofon <laughs> olduğu için. E, şeyde inşallah e, teknik analizini bitirdikten sonra da e, Ekonomi Koordinasyon Kurulu'na getireceğiz. Şu an değil ama.
içeriği nedir içeriği?
İçeriğini daha e, netleştirmedik. Çünkü iyi bir analiz yapmamız gerekiyor. Ev kadınlarının emeklilik hakkı tanıyacağız ama bunun sınırını çok iyi bir belirlememiz lazım. E, işte kaç çocuğu var, engelli olup olmadığı, e, şey, geçirilen hizmet süresi vesaire onlara bakacağız. Ama e, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir müjdesiydi zaten, siz de biliyorsunuz. İnşallah on Ekim yirmi sekize gelmeden tamamlayacağız diye düşünüyorum.
Peki efendim, asgari ücrete ara zam söz konusu mu?
Şu an çok erken bunları konuşmak için ben çok erken.
Evet, sondan başlamak istiyorum. Çok erken dediği kısım önemli. Emeklilerle ilgili zaten daha önce biz de süreci yakından takip ettiğimiz için iktidar kanadında bu emekliler meselesi sorulduğunda işte bir çalışma olacak mı, zam yapılacak mı denildiğinde genelde buna benzer daha önceki süreçlerde açıklamalar yapılmış ama işte o süreç yaklaştığında adımlar atılmıştı. Şimdilik Vedat Işıkhan'ın cevabı bu değerli izleyenler. Emeklilerle ilgili bir çalışma olacak mı denildiğinde bir çalışma olmayacağını, ev kadınlarına yönelik bir çalışma olacağını ama son kısımda asgari ücret meselesi sorulduğunda şimdilik erken olduğunu ifade ediyor. Bence meselenin özü de buradan karşımıza çıkıyor. Yani iktidar bu emekli meselesini hem kendine yakın medya yayın organlarında hem siyasetçilerde girmiyor. Yani bu meselelerle ilgili net cevaplar vermiyorlar. Bir beklenti oluşmamasına yönelik genel anlamda cevap veriyorlar. Uzun bir süredir bu stratejiyi güdüyorlar. Bunu en son bayram ikramiyeleri meselesinde de görmüştük. Ama sonrasında işte kamuoyundaki anketlere, tepkilere vesaire bakarak bir çalışma yapacaklarsa bunu sürece yaymak yerine son sürece bırakıyorlar. Daha önce seçim dönemlerinde bunu uzun bir sürece yayıyorlardı. Şimdi seçim olmadığı için son aşamaya bırakıyorlar. Vedat Işıkhan'ın açıkçası açıklamasını da biraz buna yoruyorum değerli izleyenler. O şekilde değerlendiriyorum. Asgari ücret meselesinde de E, bir belirsizlik olarak tekrar tekrar aynı noktaya dönüyoruz. E, bu noktada bir belirsizlik olarak bırakmasını da o günkü siyasi, siyasi koşullara e, bağlayacağı fikrindeyim. Yine işte maaşlar, emekliler ve diğer meselelerde tümüyle bu şekilde. Ev hanımlarına emeklilik meselesinde de daha önce katıldığı bir canlı yayında iki bin yirmi sekiz yılı öncesine yetiştireceklerini ifade etmişti. Yine bu önümüzdeki seçim sürecini de işaret eden bir gelişmeydi. Burada da bu ev hanımlarına emeklilik meselesini uzun bir süre canlı tutacaklar, tartıştıracaklar ve önümüzdeki süreçte de bu karşımıza adım adım gelecek değerli izleyenler. Tekrar tekrar altını çizmekte fayda var. İktidarın uzun bir süredir emekliler noktasındaki politikası bu zaten. Enflasyon tabanlı bir politika gidiyorlar. Enflasyonu düşüreceğiz. Kalıcı bir refah elde edeceksiniz. Biz size şimdi bir artış yaparsak veya zam yaparsak bunlar erir. O anlamda bunların bir anlamı yok. E, bu bağlamda da enflasyonu düşürmek temel hedefimiz meselesini vurguluyorlar. Yani enflasyonun düşme konusunu da emeklilere yapılacak ek zamlara bağlıyorlar. Tabii kamudaki diğer harcamalar, diğer meseleler, insanlar bunlara tepki gösteriyorlar ve emekliler bu süreçte beklemek istemiyorlar işin doğrusu. Seçime yakın bir adım atılmasına kadar beklemek istemiyorlar. Bunu sık sık ifade edip söylemek lazım. Vedat Işıkhan'ın son dakika açıklamaları buydu. Öte yandan şunu da bir ek olarak bu videonun içerisine ekleyeyim. Siyaset aşaması var bu e, kısmın. Yani Vedat Işıkhan emekliler, maaşlılar konusunda ne kadar net bir karar verici noktadadır? Bu açıkçası çok böyle değil, yani tam bir merkezinde değil. Oradaki siyaset, Cumhurbaşkanı'na iletilen meseleler, onların harmanlanması ve ekonomi yönetiminin buna ne söyleyeceği meselesiyle maaşlar, emekli maaşlarına yapılacak zamlar bu geçtiğimiz süreçte sık sık gündemimize gelmişti. Bu bağlamda aynı stratejiyi güttüklerini görüyoruz ama önümüzdeki süreçte de gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Bugün yine yayınlarımız olabilir, videolarımız olabilir. Takipte kalmanızı rica ediyoruz. Çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli izleyenler.